Geç ablacığım, geç geç. Otur öyle. Otur bir tane. Otur. İyi misin ablacığım? Ha? Ha bir tanem. İyi ol aşkım.
Nasıl olayım abla? Nasıl olayım? Değilim. Değilim işte. Sana bile halini soramayacak kadar kötüyüm. Kötüyüm. Nasıl olayım? Nasıl olayım? Değilim.
Tamam sen boş ver beni bir tanem. Sen sakinleş. Tamam. İyi ol.
Olur affet beni. Özür dilerim abla. Özür dilerim. Affet beni. Babamın o gün seni buraya getireceğini tahmin edemedim. Etseydim seni bırakır mıydım hiç?
Biliyorum ablacığım. Biliyorum bir tanem, senin bir suçun yok. Tamam. Bak hem seni de getirdi işte buraya. Tamam sen sakin ol. Sen iyi ol. Ben iyiyim.
İyi misin gerçekten?
İyiyim. Sen boş ver beni. Ne oldu da getirdi seni bir anda böyle apar topar buraya?
Of.
Seyran?
Evet.
Seyran'la konuşabilir miyiz? Yalnız.
Niye yalnız? Ben buradayken konuşamıyor musun?
Önemli değil abla. Benim de ona söyleyeceklerim var zaten.
Biliyorum. Korkuyorsun. Farkındayım.
Korkuyorum evet. Ama senden değil. Ferit'ten ayrılmaktan korkuyorum. Sakın tersini düşünme. En fazla bir canım var, benden ancak onu alırsınız.
Sakin ol, gel bak. Sakin sakin oturalım konuşalım lütfen.
Benim senin gibi bir adamla konuşacak hiçbir şeyim yok ya.
Nasıl bir adammışım ben?
Korkak bir adamsın sen. Korkaksın. Belindeki silaha güvenerek erkeklik taslayan ama aslında herkesten, her şeyden korkan aşağılık bir adamsın sen.
Seyran? Bak lütfen. Beni tanıdıkça pişman olacaksın bu dediklerimden.
Ben seni tanıdım tanıyacağım kadar be.
Seyran.
Ne Seyran? Ne Seyran ya? Erkek misin sen? He? Adam mısın da konuşuyorsun? Ya seni sevmediğim bile bile, başka birini sevdiğim bile bile karşımda böyle durmak adamlık mı ya? Sen söyle. Zavallısın sen ya. Sen zavallının tekisin biliyor musun?
Seyran, ağır konuşuyorsun.
Ne yapmamı bekliyorsun? Ha? Ne yapmamı bekliyorsun benden ya? Söylesene bir. Ne bekliyorsun benden? Elimde terliklerini seni böyle kapıda gülerek karşılayacağım falan mı? Seninle evlenip sana karılık edeceğimi falan mı sanıyorsun sen?
Ben Ferit'i seviyorum. Duyuyor musun? Aşığım ona ben. Ben gerekirse ölürüm onun için. Ya sen bunu bile bile benimle evlenmeyi nasıl düşünürsün ya? Hiç mi onurun, hiç mi gururun yok senin? Ya kim karısının kendinden nefret ettiğini, başka birini sevdiğini bile bile onunla yaşamak ister ki? Ha? Bu mu senin yüreğin? Bu mu senin erkekliğin? Şöyle dışarıdan tipine bakan da seni adam sanır.
Seyran! Tarık! Ne oluyor? Kardeşime bağırasın diye mi ben yalnız kalmanıza izin verdim? İyi misin?
İyiyim ya, yok bir şey. Erkeklik taslıyor işte, yine ne olacak?
Ben dışarı çıkıyorum. Biraz sakinleşip geleceğim. Gelirken de size yiyecek alacağım. Sen de kardeşini sakinleştir. İhtiyacı var.
Ablam. Tamam. Aşkım. Tamam. Tamam bir tanem.